27 Mayıs 2022 Cuma, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da haziran ayından itibaren önemli değişiklikler var. 1 Haziran'da 9 avroluk toplu taşıma bileti kullanılmaya başlıyor. 3 ay sürecek ve ülke genelinde bölgesel trenlere, otobüslere, tramvaylara ayda 9 avroya sınırsız binebileceğiz. Ancak ICE, IS, ES gibi hızlı trenlerde geçerli değil. Akaryakıtta vergi indirimi geliyor. 1 Haziran'dan itibaren benzinde litre başına 30 sent, dizelde 14 sent indirim bekleniyor ama fiyatlara hemen yansıtılmayabilir. 1 Haziran'da benzincilerde de yoğunluk olabilir. Bu yüzden öncesinde bir miktar benzin almakta fayda var. Seyahat kuralları değişecek. Ülkeye girişte 3G kuralı askıya alınıyor. Bakanlar Kurulu'nun onayından sonra Almanya'ya gelenlerden aşı, test veya iyileşme sertifikası istenmeyecek. Elektrik fiyatlarına da zam gelecek. Bu alandaki en büyük şirket E.ON Haziran ayında fiyatları arttıracağını duyurdu. Bölgeye göre değişecek. Ancak asıl yüksek faturalar yıl sonunda gelecek. Uzmanlar imkanı olanlar kenara biraz para koysun diyor. Kira yardımı, Wohngeld alanlara ısınma yardımı yapılacak. Tek yaşayanlar bir defaya mahsus 135 avro. İki kişilik aileler 175 avro alacaklar. Evde yaşayan her ek kişi başına da 35 avro ödenecek. BAföG alan üniversite öğrencileri ve meslek eğitimi alanları için de bir defalık 115 avro yardım yapılacak. Salı gününden beri ülke genelinde kredi kartları sistemi sorunlu. Birçok yerde ödeme yapılamıyor. Kart sistemini kuran şirket sorunun çözülemediğini açıkladı. Bir yazılım sorunu var, güncellemeye çalışıyorlar. Her yerde sorun yok ama bazı terminallerde sıkıntı yaşanıyor. Süpermarketler de etkilendi. Birçok markette kartla ödeme yapmak mümkün olmadı. Toplu taşıma Ukraynalı mültecilere 1 Haziran'a kadar ücretsizdi. Pasaportlarını gösterip ücretsiz binebiliyorlardı. 1 Haziran'dan itibaren artık bu da mümkün olmayacak. Pro Asyl bu kararı eleştirdi. Kurumun sözcüsü RND'ye bir açıklama yaptı. Savaş bitmiş değil, insanlar ülkelerinden kaçmaya devam ediyor. Ücretsiz toplu taşıma kullanım hakkı da sürmeli diye konuştu. Ancak sınıra yakın yerlerde ücretsiz seferler devam edecek. Almanya Başbakanı Scholz, Putin'in bu savaşı kazanamayacağından emin olduğunu söyledi. Açlık, ham madde ve enflasyon krizi var. Bunlarla ancak uluslararası dayanışmayla mücadele edebiliriz. Amacımız çok açık. Putin bu savaşı kazanmamalı ve kazanamayacağına da inanıyorum diye konuştu. Almanya sonbaharda beklenen korona dalgasına da hazırlık yapıyor. Sağlık Bakanı Lauterbach yeni yasa hazırlığında ama kapalı mekanlardaki maske mecburiyetinin de sonbaharda geri getirilmesini istiyor. Bunun için yasal altyapıyı hazırlıyor. Adalet Bakanı Buschmann bunu eleştirdi. Funke Medya'ya konuştu. Aceleci davranmaya gerek yok. Yasa ve düzene uymaktan yanayım dedi. FDP, Hür Demokratlar sonbaharda gelebilecek olası kısıtlamalara ancak şartlı destek verecekler. Önlemlerin artırılmasına yeterli bilimsel kanıtlar olursa evet diyecekler. Başbakan Yardımcısı Kubicki, temel hakların kısıtlandığı başka bir sonbahar ve kış olmayacak dedi.
Alman E-Ticaret Birliği internet üzerinden alışverişlerde ücretsiz ürün iadesinin sona erebileceği görüşünde. Birçok mağaza artan maliyetler nedeniyle bu seçeneği kaldırdı. Yakın zamanda burada da farklı uygulamalar, düzenlemeler görebiliriz. Hessen Eyaleti Eğitim Bakanlığı önümüzdeki sene okullarda Arapçanın ve Portekizcenin seçmeli yabancı dil olarak okutulacağını açıkladı. Türkçe seçmeli dil olarak müfredata alınmadı. Konsolosluğa bağlı öğretmenlerin verdiği Türkçe dersleri var. Ancak bunlardan öğrenciler not alamıyor. Bu yüzden diğer derslerin arasına alınması için uğraşılıyordu. Maalesef buna gücümüz yetmedi. Bu kadar kalabalık bir grubuz Almanya'da. En büyük göçmen topluluğuyuz. Aşağı yukarı 3 milyon kişiyiz. Türkçeyi bu eyalette seçmeli dil dersleri arasına sokamıyoruz. Bunda hepimizin sorumluluğu var. Almanya Türk göçmen istemiyor, Müslüman göçmen istiyor. Siz diyor Faslılarla, Tunuslularla birlikte Almanca konuşan Müslümanlar olarak yaşayabilirsiniz. Bunda hiçbir sorun yok. Konu Türkçe'ye gelince en demokrat olanlar bile maalesef mesafeliler. Bir toplumu bir arada tutan şey dildir. Biz ana dilimizi unutursak, ki çocukların çoğu maalesef artık doğru dürüst Türkçe konuşamıyor, birkaç nesil sonra belki sadece isimlerimiz böyle kalır. Nereden geldiğimizi, nereye gittiğimizi unuturuz. Ana dili bu yüzden çok önemli. Türkçe, Kürtçe, Zazaca, Çerkesçe fark etmez. Ana diliniz her neyse bunun unutulmaması için, çocuklarımızın bu dili iyi konuşması için çaba göstermeliyiz. Çok haklı bir talepti. Türkçe konuşan bu kadar insanın olduğu bir eyalette. Bu dersin müfredata alınması lazımdı ama bunu biz yeteri kadar dert etmedik. Biz dert etmeyince eyaletteki CDU Yeşiller hükümeti de haliyle dert etmedi. Almanya'da ünlü bir intihal araştırmacısı var. Steffen Weber, Dışişleri Bakanı Baerbock'un intihal yaptığını ortaya çıkarmıştı. Yani başkasının kitabından kaynak göstermeden veya hatalı kaynak göstererek alıntı yaptığını ortaya çıkarmıştı. Şimdi de CDU milletvekili Kühnert'in kitabında benzer bir şey tespit etti. Bu aralar intihal yapan yapana hepsi de siyasete devam ediyor. Armin Laschet bu yüzden özür dilemişti. Eski Aile Bakanı Giffey doktora tezinde intihal yaptığı ortaya çıkınca istifa etti. Sonra gitti Berlin'e başbakan oldu. Başka bir ülkede olsa Almanya'da asla olmaz deriz ama maalesef artık bu işler Almanya'da da normal hale geliyor. Çok önemli bir haber. Hamm Yüksek Bölge Mahkemesi seyir halinde cep telefonu kullanmanın cezasının hapis olabileceğine hükmetti. Bir sürücü cep telefonuna bakarken bisikletle giden bir aileye çarpmıştı. Anne öldü, iki çocuk ağır yaralandı. Mahkeme sanığı kasten adam öldürme suçundan hapse mahkum etti. 1 yıl 9 ay cezaevinde kalacak. Tabii çıkınca da vicdanıyla baş başa kalacak. O yüzden çok çok önemli. Kazaların %65'i bu yüzden oluyor. Kesinlikle seyir halinde telefona bakmamak lazım. En ufak bir hatada istemeden de olsa bir kazaya neden olabiliriz. Allah korusun, o zaman tüm hayatımız mahvolur. Fransa'da kuraklık çiftçileri çok kötü etkiledi. Hükümet tarım sektörüne ek destek verecek. 400 milyon bütçe ayrıldı.
Güney bölgelerde aşırı sıcaklık uyarısı var. Önümüzdeki günlerde bazı yerlerde 40 derece görülebilir. Kuraklık tehlikesi Fransa'da büyüyor. Avusturya'da sahte haberlerle ilgili bir eylem planı hazırlandı. Deepfake, yapay zeka kullanılarak sahte videolar, görüntüler hazırlanıyor. Alıyorlar bir videoya sizin kafanızı koyuyorlar. Gerçekmiş gibi montaj yapıyorlar. Bu artık çok kolay bir şey. Gözünle görmediğin şeye inanma derler. Artık gördüğümüze de inanamayacak hale geldik. Hollanda'da kadın yönetici sayısı arttı. Utrecht Üniversitesi'nin araştırmasına göre ücret eşitsizliği ise maalesef devam ediyor. Kadınlar aynı işi yapmalarına rağmen erkeklere göre daha az maaş alıyorlar. Hollanda'da erkekler kadınlardan ortalama %14 daha fazla kazanıyor. Belçika'da Sosyalist Sendika toplu taşıma emekçilerini ülke çapında greve çağırdı. 31 Mayıs Salı günü seferler aksayacak. Ekonomi Bakanı faturalarını zamanında ödemeyenlere verilen cezaların indirilmesini istiyor. İlk uyarı mektubunun ücretsiz olmasını önerdi. Yeni yasanın sonbahara kadar meclisten geçmesi bekleniyor. Azıcık gecikse ceza üstüne ceza, faiz üstüne faiz koyuyorlar. Genç bir çocuk gitmiş bir telefon almış, ödememiş, ödeyememiş. Şufa'ya düşüyor, sonra yıllarca uğraşıyor. Bu durumda olan milyonlarca insan var. Onların hepsine yeni bir başlangıç şansı verilmesi lazım. Kartellere, holdinglere veriyorlar. Yüz milyonlarca vergi kaçıranlarla barışılıyor, anlaşılıyor, cezaları affediliyor, uzlaşma sağlanıyor. Onlara hep yeniden başlangıç şansı veriliyor ama vatandaşa gelince 40-50 avroluk fatura yüzünden 1000 tane dert açılıyor. Hükümetin bunu gündeme alması lazım. Salgın, savaş, enflasyon, insanlar faturalarını ödeyemediler ve bu nedenle Şufa'dan çıkma süreci hızlandırılmalı, kolaylaştırılmalı. İsviçre, Almanya'nın 9 avroluk bilet modelini tartışmaya başladı. Meclisin sol kanadı aynısını İsviçre'de de uygulayalım diye öneride bulundu. Toplu taşıma birlikleri ise bu fikre sıcak bakmadı. Trafik kulübü bu yapılırsa aşırı yoğunluk olur görüşünde. Almanya'da ne olacak ben de çok merak ediyorum. Zaten iş saatlerinde oldukça yoğundu trenler. Umarım daha da yoğun olmaz. Birleşmiş Milletler savaşlar nedeniyle ülkesini terk eden kişi sayısının tarihte ilk defa 100 milyonu geçtiğini açıkladı. 10 milyonlarca çocuk yerinden yurdundan oldu, yollara düştü, mülteci oldu. Biz şimdi Ukrayna Savaşı'nı yakından takip ediyoruz ama dünyanın birçok bölgesinde zaten bu savaşlar yıllardır sürüyor. Çocuklar ölüyor, öldürülüyor. Bunları pek görmüyoruz. Avrupa ülkeleri bu bölgelere doğrudan ya da dolaylı olarak silah sattılar. İnsanlar bu silahlarla birbirlerini öldürdüler. Sonra mülteciler gelmesin diye Avrupa ülkeleri gitti sınırlara duvar ördü. Savaş olmasa bile 10 milyonlarca çocuk işçi olarak çalıştırılıyor. Çalışmak zorunda bırakılıyor. Uluslararası Çalışma Örgütü rakamlarına göre bu sayı 152 milyon. Yani dünyada her 10 çocuktan biri çalışıyor. Bunların en az yarısı tehlikeli şartlarda bulunuyor.
Kongo'da lityum iyon pillerin üretiminde bir madde kullanılıyor. Kobalt. Kobalt madenleri var. Burada yaklaşık 40 bin çocuk çalışıyor. Aralarında 4-5 yaşında olanlar var. Ve muhtemelen bu videoyu o çocukların çıkardıkları kobaltın kullanıldığı bir telefondan ya da bilgisayardan izliyorsunuz. Kongo dünyanın en büyük elmas üreticilerinden biri. Ama Kongoluların %70'i günde 1 doların altında yaşıyor. O madenlerde de çocuklar çalışıyor. Küçük yaşlarda alınıp satılıyor. Tarihte de böyleydi. Sanayi devriminde çocuklar fabrikalarda zorla çalıştırılırlardı. Kaçmasınlar diye makinelere zincirlerle bağlanırlardı. 13. yüzyılın başında çok trajik bir olay yaşandı. Fransa'da Etienne, Almanya'da Rhineland adında iki çocuk Papalığın da etkisiyle Kudüs'e sefer düzenlemeye kalktı. Şövalyelerin alamadığı Kudüs'ü alacaklarına inandılar. Çünkü onlara göre şövalyeler günahkardı. Ama kendileri çocuktu ve bu yüzden masumdu. Aileler bile ikna oldu. Yaklaşık 50 bin çocuk Kudüs'e doğru Haçlı Seferi düzenlemek için yola çıktı. Birçoğu yollarda açlıktan, soğuktan öldü. Birkaç bini İtalya limanlarına ulaşmayı başardı. Burada denizin ikiye yarılıp kendilerine yol açılacağına inanıyorlardı ama öyle bir şey olmadı. Gemilerle gitmeyi denediler. Bazı gemiler battı, bazıları kaçırıldı. Çocuklardan Arap Yarımadası'na gerçekten ulaşanların çoğu da köle olarak satıldı. Çok azı evine geri dönebildi. O kadar geriye gitmeye de gerek yok. Düne kadar İsviçre'de Verdingkinder vardı. 1970'e kadar devlete borcu olanların, boşananların, ailesi cezaevinde olanların ve fakir ailelerin çocukları İsviçre'de çiftliklerde çalışmak üzere sözleşmeli çocuk olarak verildi. Meşhur çizgi film karakteri Heidi var bilirsiniz. Heidi kartpostal gibi manzaralarda kırmızı yanaklarıyla koşar, oynar ama çizgi filmin her bölümünde dikkat ederseniz ayakları çıplaktır. Büyük babasının ayakkabısı vardır, Peter'in ayakkabısı vardır ama onun ayakları çıplaktır. İşte Heidi, İsviçre'nin bu sözleşmeli çocuk gerçeğine dikkat çekiyordu. Onlar şehirlerdeki çocuk pazarlarında alınıp satılan köle çocuklardı. Ve bu dünyada hala eşitsizlik, hala adaletsizlik var. Hala çocuklar sömürülüyor, zorla çalıştırılıyor, çalışmak zorunda bırakılıyor. Ve biz istesek bunları engelleriz. Ama biz engellemiyoruz. Keşke Nazım'ın dediği gibi dünyayı versek çocuklara. Hiç değilse bir günlüğüne. Allı pullu bir balon gibi verelim. Oynasınlar. Oynasınlar türküler söyleyerek yıldızların arasında. Dünyayı çocuklara verelim. Kocaman bir elma gibi verelim. Sıcacık bir ekmek somunu gibi. Hiç değilse bir günlüğüne doysunlar. Dünyayı çocuklara verelim. Bir günlük de olsa öğrensin dünya arkadaşlığı. Çocuklar dünyayı alacak elimizden. Ölümsüz ağaçlar dikecekler. Pazartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın.